Bugün sizinle birlikte eskiden oynadığım adına e, adı e, ekranda yazan ve bayağı sevdiğim bir oyun oynayacağız. E, neyse şimdi burada böyle bölümler var. Böyle karakterimiz var. Karakterimizi değiştirebiliyoruz. Neyse. Şimdi öncelikle bir başlayalım. Şimdi nasıl oynadığın nasıl oynanıldığını unuttum. Neyse başlıyor. He tamam. Böyle. Böyle bir tane karakterimiz var. Böyle dil atıyor ve böyle ve bir düşman. Amacımız bu düşmanların hepsini öldürmek. Ve karakterimizin özel gücü var. İki kere basınca özel gücünü kullanıyor. Böyle. Tamamdır. Şimdi başladık. Bu arada e, şey bir kere bastığımda dil atıyor, neye basarsan oraya atıyor ve e, bir kere daha bastığımda şey e, şey yapıyor, e, yuvarlanıyor. Ama bir yere bastık ama bir yere çarptıktan sonra basınca yuvarlanmıyor yani. Hoba! Güzel. İlk bölüme geçtik. İkinci bölüm. Bu arada evet, tamam. İkinci bas, şey baskın bas yok. Neyse ikinci dalga iki, ikinci dalga. Ova güzel. Hop. Hoppa. Hoba. Güzel. Tamamdır. Başlıyoruz. Hoba. Güzel. İkinci bas e, şey dalga. Evet. Ova, ova, güzel. Ve evet, yeni bir karakter gelmiş. Aa, bunu hatırlıyorum. Buna şey, evet. Buna dil atınca böyle oluyor. Bunu şey yere çarpmamız lazım. Oba. Güzel. Tamamdır.
Hova, güzel. Hop hop. Ben buradayım. Ve helikopterler geldi. Hoba, güzel. Hop hop. Hoba. Hop. Allah olmadı. Hoba. Güzel. Ve üçüncü dalga. Hop, güzel. Yanlışlıkla e, aslında yanlışlıkla değil de boşa kullandım özelliği. Hoba, güzel. Helikopter uçuyor. Burada mermiye dil atamıyormuşuz. Ve öldük. Hop. Tekrar başlıyoruz. Hoba, güzel. Güzel. Ve üçüncü e, dalgadayız. Hop. Hoba. Güzel. Son dalga. Hoba. Hoba ve bitti. Şimdi yeni bölüm. Aha, güzel. Bakalım. Hmm, güzel. Şey, artık yeni atak şey var, kostümü var. Yani artık birisini öldürdüğümüzde e, daha farklı hareketler de yapacağız. Hova, güzel. Hoba, güzel. Yukarı bakalım. Hop, hoba. Hop, Jolt.
Güzel. Dördüncü e, şey e, neydi? Neyse. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Hoba. Hey. Tamamdır. Güzel bir bölüm de geçtik. Hayır. Neyse kaybettik. Hoba. Ney? Hoba güzel. Hop güzel. Bunu da yendik. Hoba özellik basınca öyle istemiyorum. Hop o güzel. Hop. Hayır. Tamamdır. Hop. Hoba güzel. Hayır. Neyse ben aynı yere geri ve dör, ve dördüncü şeydeyiz. Hoba. Ve sen de öldün. Hoba güzel. Ve bu bölümü de kesinlikle başarıyla geçtik. Gel bakalım. Hop. Hoba. Hop. Hoba. Sen de öl. Hoba. Hop. Gel bakayım. Hoba. Güzel.
Allah, birden şey e, bombaya çarpacağım diye korktum. Adamlar da zaten bazuka var. Bana hiçbir şey yok. Böyle adaletsizlik olur mu? Hava güzel. on üç combo yaptı. Hoba. Al, hayır. Hayır, kombom gitti. Oo güzel. Max oldu. Hoba. Hop. Hoba. Güzel. Hadi. Full combo var. Hadi hala full combo. Hadi. Hoba. Ve böylelikle full combo. Full combo. Full neyse. Kolaylıkla geçtik bu bölümde. Hmm. Hop. Hoba güzel. Hop. Sen de. Hoba. Hayır. Ya öldüm. Neyse olsun. Tekrardan. Hayır. Heh, tamam güzel. Yes. Güzel. Oba. Ay. Heh, tamam son anda. Hayır, kombom gidecek. Hayır. Yes. Kombom gitmedi. Ay yok, gitmiş kombom. Neyse zaten en fazla on beş combo yapıyor, yapabiliyoruz. Hava. Hayır. Hop. Güzel. Hop güzel. Hop. Muhteşem. Ya yemin ediyorum muhteşemim yahu. Tamamdır. Güzel. Ve bir tane daha hediye kutusu. Bakalım. Güzel. Tamamdır, başlıyoruz. Allah. Bir dakika, kombom gidecek. Hayır, kombom gidecek. Hayır. Hayır. Ah. Baba gitmedi. Lan oğlum adam yok. Heh. Hayır ya, kombom gitti. Neyse olsun.
Banana diyor bu arada şu pelerinlere. Süpermen çakması. Hayır. O güzel. Oba. Oba güzel. Hayır. Neyse iki dakika bekle. İkinci şey. E, ikinci. Üç. Ve dörde geleceğiz. Hadi hova. Hop. Aha çok güzel kurtuldum. Hayır. Ya tam özellik basacaktım. Neyse. Ve tekrar öldüm.